Arkadaşlar şöyle bir dur. Tamam. Merhaba arkadaşlar. Oyunlar ve Oyunlar kanalına hoş geldiniz. Oyunlar ve Oyunlar kanalında bugün her zaman olduğunda oynamaya devam edeceğiz. Evet. Geçen videoya ad bulamamıştım. Ondan dolayı abicim bir baş yok. Ondan söylüyorum baştan. Hadi bakalım. Şunu açalım. Hop hop hop. Bir şey çıkmadı. Şunu açalım. Hop. 3 yıldız destansdan ne çıkıyor? İfade güzele benziyor bu arada. Bakalım şu 8 saatlik olan açılmaya başlasın. Bir bakalım abi, tamamdır. Güzele benziyor. Ben bunu kullanırım ya. <laughs> Ağırlama ifadesi var bende zaten. Bunun yerine <laughs> bunu kullanayım. Tamamdır. Hadi bakalım şimdi aşağı indim. 1000 altın. Bunu böyle yükseltiriz. Tamam tamam. Koleksiyona git. Nerede nerede nerede? Burada, tamamdır. 2000 altın. Bilgi. Yok. Ama güçlendiriciyi kullansak mı? Denesek mi abi? Tamam. Güçlendiriciyi deneyeceğim ulan. Hadi bakalım. Bilgi. Yok, bunu da kullanamıyormuşuz. Bilgi. Ya bunu da kullanamıyoruz. Bilgi. Bunu da kullanabiliyoruz. Bunu da kullanabiliyor muyuz? Abi ben bunları çok atamıyorum. Lütfen birinde kullanayım artık. Tamam, ben bunu kullanacağım. 3 saat kullanalım. Tamamdır. Artış var şu an. Tamamdır. Şimdi daha iyi oldu abicim. Hadi bakalım. Şimdi seni biz buraya atalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Ha. Oo, hadi bakalım. Hey. Hadi bakalım. <laughs> Benimki daha güçlü. Olsun. Sen onu halledersin koçum, hadi bakalım. Bu kadar basitti. Bu kadar ya. Bu kadar. Hadi bakalım. Arkanda bunları yolluyorum. Tamamdır. Tamamdır. <laughs> 900 indirdim. Hadi bakalım, hadi bakalım. Abi konuşamadım ya valla. Dilim tutmuyor artık. Neyse hadi koşun. Gelin lan. Gelin lan. Ejderhamdan baş et. Çok kolaymış gibi. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Çok daha fazla can göndermesi yok. Hadi bakalım. Hadi bakalım ya abi. Okçular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri. Hadi. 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 Tamamdır. İyi oldu, iyi, tamam. Çünkü buradan 300 can belki götürebiliriz. Bu yüzden attım. Hop. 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 Tamamdır. Şöyle okları fırlat. Güm. Tamamdır. Fırlatın lan. Gelin lan. Gelin lan. Allah koşun. Allah. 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 <laughs> Tamam, sen de buradan geç. Birbirinize karşı savaşırken ben de burada ilgileniyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Okları yağdırın lan. Tamamdır. Koşun lan. Allah Allah.
Magic fire.
Al, ben de bunu yolluyorum. Al. Al. Al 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 al. Gelin, gelin lan. Abi bitti, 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 bitti. Bitti. Oh be. Neyse hadi bakalım. Oo. Okçular da burada var. Okçu da buraya koy. Vurun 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 vurun. Hayır. Abi neden? Sen istedin oğlum bunu. Gel buraya, gel gel. Oklarımı yağdırayım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Sen uzaktan bir çarptın olsun ya. Burada buraya koyalım. Hadi bakalım, sen bunlarla ilgilen. Hadi bakalım, hadi bakalım ya oğlum. Oğlum, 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 oğlum. Vurun, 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 vurun. Abicim oranın canı çok daha az oldu. Hadi buradan vur, bir de buradan. Sen de bunlarla ilgilen. Al biraz daha fazla birlik. Yolla, yolla, şunları yolla. Kırmızı bidonla ne de olsa. Bugün geldim bidonla. Hadi bakalım, tamamdır. Al sen bunu savaş. Lan arkana bak, arkana, arkana. Hadi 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 hadi, come on take now. Hadi bakalım. Tamam, bomba onlara patlayacak işte. Hadi bakalım. Buraya da koyduk. Hadi bakalım, hadi bakalım. Gelin lan, gelin lan. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Hadi bakalım. Abi uzatmaya geçtik hadi bakalım. Şuradan koşun siz. 300 abi 700'ün 200'ü uzatma gel. Hadi 300'e indir hadi. Ya abi ciddi misin? Allah Allah. Yarım saat direniyoruz abi, olmuyor olmuyor olmuyor. Yani yok. Ben illa kaybediyorum var bu arada arkadaşlar ya, bir dakika iptal et. İkinci savaşa da girdik. Bu sefer düzgünce oynayacağım abi. Şimdi bunu buraya attım. Arkasından da okçu birliği yolluyorum hadi. Al. Allah'ım. Allah. Al oğlum al. Hop. Ha illa bak şu zıkkımın valkürünü koyacaksın. Zıkkımın valkürünü koyacaksın ha. Vurun. Allah. Daha iyi. Vallahi daha iyi ya. Allah'ım ya. Hadi bakalım siz de oradan vurun. Bakalım hadi vurun. Vurun vurun lan. Vurun lan. Vurun lan. Bir de seni de koyalım tamam. Ortasında da okçu birliği. Artık şunu bir indirek. Tamamdır. Allah Allah. Allah Allah. Şimdi onu indireceğiz abi. İzleyin. Patates olsun. Patates, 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 biber, patlıcan. Sana da buradan bir fıçı yollayayım da gününü gör. Okçuları hazırlayın. Koruyorum şu an. Tamamdır. Şimdi sıra diğer tarafta. Al arkasına goblin dövüşü veriyor. İyi ki vermiş. Ha işte bu kadar kolay lan. Sinir bozmayacaksınız oğlum siz benim. Siz benim sinirimi bozmayacaksınız lan. Bozmayacaksınız oğlum. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Okçulara şuradan oklarımızı yağdıralım. Tamam, onu da bizimki alır artık. Yani onu da bir yapsın zahmet etmezse. Allah Allah. Hadi bakayım, hadi bakayım. Şövalyemi koydum. Seni öldürsünler. Hop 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 hop. Tamamdır. 700, 1700 canı kalmış. Allah aşkına, Allah aşkına. Hadi vurun. Vurun. Tamamdır. Ejderhayı da koyalım. O kadar güçlendirme bastık lan. Abi seninle ilgilenmeyeceğim. Şu küçük minilerle ilgileneceğim. Sen benim ejderhamı neden öldürüyorsun lan? Allah Allah. Benim ejderhamı kimse öldüremez. Kimse. Hadi bakalım. Savaşı da kazandık ha. Sinirim dokundu vallahi, savaş aldım. <laughs> Oğlum bu ne biçim savaştı lan? Kule birliği sandığı. Oo değişik bir şey. Açalım.
Hiç vermeseydin. Şunları al. Tamamdır. Hadi bakalım. Şöyle şuraya geçtik. Şuradan bir tane açalım. Ve hiçbir şey çıkmadı. Ana arenada kasacağım ya. Abi eksik çok fazla. Eksik kupayı tamamlamam lazım. Tamamdır. <laughs> Oo, tamamdır. <laughs> Abi dolu dolu ordu geliyor ha. Şimdi bir ok attı işi bitecek ha. Ağzım yamula gidiyor. Konuşalım bakalım. Neyse size biraz ok vereyim arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi vurun vurun. Tamamdır. Hallettik galiba arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle vuralım buradan. Buradan da bir ejderha. Ejderha, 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 ejderha. Hadi bakalım. Abi ana kuleye saldıralım bence şu an full ya. İçimden öyle geliyor, ne yapalım? Sen de onu hasar ver, tamam. İskelet ordusu Allah. Abi savaşları kısa sürede kazanıyoruz ya. Farkında mısınız ya? Daha düzgün sayıda lan. Sinirlerim bozuldu. Aa! Hiçbir şey çıkmadı. Şöyle gidelim. Aşağı inelim. Ve burada alınacak düzgün hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Hadi bakalım. Burada abi güzel şeyler var he. Bu ne abi? <laughs> Abi şu hoşuma gitti. Alacağım. <laughs> Boşuma geldi harbi. <laughs> Güzelmiş ha. Nerede abi? Ha. Ben bunu kullanayım en iyisi. Nerede abi? Neyin yerine? Şu tavuğun yerine kullanayım. Z yapacağım ha. Şimdi bir tane daha sandık anahtarı. Envanteri 2 oldu. Tamamdır. Ve bir savaş daha yapalım. Son savaşımız olsun bu arkadaşlar. Hadi bakalım. Hatta son adamlar benim içimden geçiyordu ha. Söylüyorum. Hadi bakalım. Ben de bir fırlatayım kardeş. Senin o kadar fırlatıyorsun. Biz de bir fırlatalım yani. Hop. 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 Tamamdır. <laughs> 2302 abi, benim daha fazla hasarım var. Ve ses açılmamış. Benim ses bozuldu yine. Ses bozuldu. Ben size ses yapıyorum. Da na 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 no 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 no. No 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 no. Do no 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 no. Na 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 na. Do ro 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 do ro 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 do ro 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 ro. Hadi bakalım. Na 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 ro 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 ro. Hop. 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 Tamamdır. Şimdicik abicim biz şu ejderhayı bir koyalım artık. Ha bir de buraya iskelet ordusu. Ayna beyaz ve kırmızı. Dürürürü. O ejderha hızlı çıktı. O ejderha mı çıktı? O. Oo bak ok geliyor. Oo. <laughs> Hadi birazcık daha, birazcık daha, birazcık daha. Hadi. Lan. Lan lan lan. Oğlum hemen atalım. Hemen almamız lazım o kuleyi. Hadi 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 hadi. Bir şey çıkmasın. Hadi işte budur. Oh be. Patlamayla gitti bu arada bizimkiler de. Sen şunlara bir bakar mısın? Arkana bak. Bak bak bak. Bak güzel bir şey varmış. Abi küçük kuleleri de hayatta tutmamız lazım. Hop. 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 Tamamdır. Şimdi bu 5 oluyor. Olmaz. Ne atsak abi? Adam atsın ilk ona göre. Adam at. O B T P D karamele B D D lastik jimnastik. Biz dize geldik, hamama da girdik, hamama da gittik, temizlendik. O P T P D karamele sepeti terazi lastik jimnastik. Biz dize geldik, hamama da girdik, hamama da gittik, temizlendik. O P T P D karamele sepeti, hadi de lastik jimnastik. Abi savaşları kazana kazana bir hal oldum ha. Savaş kazanmaktan bıktım. <laughs> Aslında bıkmadım, yalan söyledim. Kendime yalan söyledim. Sesim çok kötü. Neyse açalım bunu hop. Dördüncü yıldız gelmedi be. Gelmedi lan. Gelmedi. Hop. Tüm ödülleri topladın. Anlıyorum. Bu ne? Oo, Goblin fıçısı ödülü. 6000. Gümüş güzel. Güzel kanka. Hasar ustasını tamamladığımız zaman 150 altın gramından alacağız. Tamam. Sesimiz duyuluyormuş. Evet. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar için like atıp abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.